Arkadaşlar merhaba, sorumuzu okuyorum. Aşağıdaki cümlelerde geçen altı çizili sözcüklerden hangisi kökünün türü bakımından ötekilerden farklıdır diyor. İsim kökü mü, fiil kökü mü buna bakacağız. Bu işçiler bir günlük emeklerinin karşılığında ancak yarımşar kilogram kırmızı et alabiliyorlar. Yarımşar sözcüğünün kökü yarmaktır. Yarmak ikiye bölmek, yarım ikiye bölünmüş demek. Yani yarmak fiilinden gelir, köküne fiil dedik. Evlerine ekmek götürmek isteyen ırgatlar tarlalarda iş gözetmeksizin çalışıyorlar. Arkadaşlar sözcüğümüzün kökü göz, gözden gözetmek yani isimden fiile dönüşmüştür. Ne dedik? İsim kökü dedik. Gün ağarınca çoluk çocuk yola koyulup çalışmaya giderdik tarlalara. Ağarınca yani ağarmak yani ak, aktan ağarmak, ak beyaz, ağarmak, beyazlaşmak, aydınlanmak. Yani köküne isim arkadaşlar. İsim kökü diyeceğiz buna ve bu sözcük türetilirken yumuşamaya uğramış bir sözcük. Çalışmaya erken yaşlarda başlayan çocuklar okul yüzü görmeden büyürlerdi. Bu sözcüğümüzün kökü ise baş, bir şeyin başlangıç noktası, baş isim kökü, baştan başlamak olmuştur. Köküne isim dedik. Ustabaşları çoğu zaman yanlı davranıp kendilerini destekleyenleri evlerine erken gönderirdi. Bunun söz, bu sözcüğümüzün kökü ise yan, yandan yanlı, yan taraf, yanlı, taraflı anlamına gelir. Dolayısıyla köküne ne diyeceğiz? İsim kökü diyeceğiz. Arkadaşlar sadece bizim A seçeneğindeki sözcüğümüzün kökü fiildir, diğerleri isimdir. Dolayısıyla cevabımız A seçeneği olacaktır.